Şimdi eğer ki Nityam'ın yıldız haritası başkasının haritasıyla eşleştiyse o zaman onun asıl sahibi kimdi? idi. Top şimdi senin kucağında. Nitya'mla evlenecek misin? Bay Dalmia'nın evlenmek istediği kişi Sonam gibi biri. Ama ben onun gibi değilim. Birbirimizin tam zıttıyız. Nityam'la uyuşan yıldız haritası senin değildi canım. Savin'indi. Nityan bugün evlenecek. Ama gelin sen değilsin. Savi. Sen bugün Sonam'la evlenmeyeceksin. Sonam'ın kardeşi Savi ile evleneceksin. Her halimle sev. Yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.